Merhaba oyuncular, PlayStation Türkiye'ye hoş geldiniz. Ben Doğaç ve bu videomuzda da sizler için efsanevi oyun müziklerini listeledik. Oyunların nesilden nesile gelişmesi ve her bir jenerasyonda yepyeni bir grafik, oynanırlık ve hikayeler ile karşımıza sunulmasının yanı sıra bu farklılığa bizi bu kadar hızlı adapte edip benimsettiren ve en büyük temellerini oluşturan şey ise müzikleri. Listemizin ilk sırasındaki oyunumuzla sizleri iki üç yıl kadar önceye götürecek ve tam da siz unutmuşken Beyond Two Souls'un o akla kazınan melodisiyle birazcık yaranızı deşeceğiz. Bu şarkıyı her duyduğunuzda biraz geriliyor, biraz tereddütte kalıyor ve bakalım bu sefer başımıza ne gelecek? Bizim adam Nathan yine başımıza ne işler açacak diyorsanız ne yazık ki Uncharted evreninde paçayı sıyırabilmeniz için artık çok geç. bin dört yüz seksen altı Venedik, İtalya ve unutulamayan dört şey. Ezio'nun öldürülen ailesi, yürekleri dağlayan baba diye haykırışı, o andan itibaren gelmiş geçmiş en tehlikeli suikastçilerden birinin doğumu ve o şarkı. Hayatımızdaki değerleri bize tekrar tekrar sorgulatıp ifade edecek kelimeler bulamadığımız o anın parçalarından bir diğeri de Red Dead Redemption'dan geliyor.
Your hands upon a dead man's gun and your
Fani başına tüm tanrılara meydan okuyan Spartalı'nın hikayesini de, tüyleri diken diken eden intikam kokan tema müziğini de bilmeyen yoktur herhalde. Çaresizlik, yalnızlık ve ölümden ibaret o kıyametin ortasında bize biraz olsun umut ışığı olan malum parçada listemizin sonuncusu olan The Last of Us'tan geliyor. Eğer senin efsane parçanı listede göremediysen videonun altına yorum atıp bizimle paylaşabilir ve videomuzu beğendiysen abone olup takipte kalabilirsin. İzlediğin için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.